Gelin bakayım. Buraya tamam mı burası? Tamam, alın bakayım. Alın bakayım. Alın bakayım.
En çok Galatasaraylı var.
Evet, evet, evet. Evet, alın bakayım. Evet, evet. Şimdi bu çocuklar, bu yaz okulu, yaz okulu hocalar geldi yanımıza, dediler ki çocuklara bir yemek verelim. Bazı insanlarımız diyor ki Nasır Usta yap, aslında ben bunu paylaşmak istemiyorum ama paylaşacağım mecburi. Bazı kendini bilmeyen insanlar diyor ki Nasır Usta bir şey yapmıyor. Allah biliyor. Bugün de Aşure ayı değil mi?
Evet.
Muharrem ayı. Evet. Bu çocuklara bir yemek verdik bugün. Bunlar ilk defa kebapçıya gidiyor. İlk defa lokantaya gidiyorlar. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Çocuklar, bir şey diyor musunuz? Afiyet olsun. Hadi alkışın bakalım, alkış. Hadi bakalım. Afiyet olsun.